Evet, şu anda İzmir'deyiz.
Evet arkadaşlar, şu anda Ağrı Paknos'tayız.
Evet, şu anda Batman Hasankeyf'teyiz. Evet, şu anda Diyarbakır, Ergani ve Çermik arasındayız. Evet, şu anda Ağrı Paknos'tayız. Şu anda Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'ın neresindeyiz Mehmet Ağa?
Yukarı Sazlı Köyü.
Evet, şu anda İzmir'deyiz. 300 metre derin kuyu kurtarmasındayız. Hayırlısıyla kuyumuzu kurtardık. Ve şu anda sorunsuz bir şekilde çekiyoruz. Söktüğümüz borular burada. Bu numaradan bize ulaşabilirsiniz. Birçok kuyucuların kurtaramadığı kuyu, biz Batman'dan İzmir'e geldik. Şu anda İzmir'deyiz. Bir fabrikanın kuyusundayız. Hayırlısıyla sorunsuz bir şekilde çekiyoruz. Tamamdır. Evet, 300 metreden gelen mucize. Bir dakika. Yavaş yavaş yatır. Hayırlısıyla bu kuyu da bitirdik. 300 metre kuyu, 200 metre, 220 metre kuyunun dibine sıkışmıştı. Söktüğümüz borular burada. Hayırlısıyla kurtarmayı başardık. Sahibine hayırlı olsun diyerek tercih sizden, başarı bizden olacak. Tercih ve başarı asla tesadüf değildir diyerek videomuzu sonlandırıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda Ağrı Paknos'tayız. Yeni kuyu kurtarmaya geldik. Derin kuyu kurtarma. Kuyu robotumuz ve dalgıcı tutmuş. Fanlardan kopmuştu. Kuyunun dibine düşmüştü. Biz Batman'dan Ağrı Paknos'a geldik ve kuyu robotumuz dalgıcı tutmuş. Yukarıya çekmeyi başardık. Kuyu robotumuzla
bu işi yapıyoruz ve
Metrelerce yerin altında kuyunun yukarısına kadar çektik. Şu anda Ağrı Patnos Sipan Dağı'nın karşısındayız. Şu anda Sipan Dağı'dır. Sipan Dağı'nın ucunda kar da var daha. Tercih ve başarı asla tesadüf değildir diyerek videomuzu sonlandırıp ve dalgıçımızı yukarıya çekeceğiz inşallah. Evet, şu anda Batman Hasankeyf'teyiz. 180 metre derin kuyu kurtarmasındayız. Bizim kuyu robotumuz aşağıda kangal boru tutmuş. Yukarıya çekiyor şu anda. İnşallah sorunsuz bir şekilde yukarı çekmiş olur. Bakalım kuyu robotumuz nasıl tutmuş. Bu numaradan bize ulaşabilirsiniz. Hazırsın Şeyhmus? Evet. Yavaş yavaş çek. Şahin, hazırsın. Çek. Yavaş yavaş yavaş. Aynı o şekilde devam et. Evet, yavaş, dur bakalım nasıl tutmuş, dur bakalım. Evet. İşte böyle. Hayırlısıyla kuyumuzu kurtardık. 180 metre. Fıstık bahçesindeyiz. Ve hemen baraj, Hasankeyf Barajı'nın önündeyiz. Kuyu sahibi de buradadır. Hayırlı olsun. Çek yukarıya kadar çek. Tamam, bekle. Hop, yeter yeter yeter. Kilitle. Hayırlısıyla burada tamamdır. Evet, şu anda Diyarbakır, Ergani ve Çermik arasındayız. Ortak bir noktadayız ve kuyu robotumuz kuyunun içine bıraktık. Kangal borumuzu tuttuk. Çıkarttığımız kablo burada. Ve çıkarttığımız halatlar burada. Diğer parça da orada. Ve bir parça da orada kablo. 130 metre derin kuyu kurtarmasındayız. Kangal boru tutmuş. 130 metre. Hadi 130. 140. <laughs> Ha 140 ha 130 fark etmez. Çek bakalım kangal boru nasıl tutmuş robotumuz yine. Evet, geliyor. Geldi.
İkinci 50 50.
Çek. Hayırlısıyla bu kuyu da kurtuldu. Çermik'le şey arasındayız. Neydi? Ergani. Ergani arasındayız. Bu kuyu sınırdır. Çermik'le Ergani sınırı arasındadır, değil mi? <laughs>
Fazla kaldırma, bom çıkart bom.
O köy Ergani'dir, bu köy şeydir, Çermik.
Valla. Öyle mi? <laughs> Ben tahmini söyledim, tutturduk yani.
O köy Ergani köyü, bu köy Çermik.
He, burası Çermik'e bağlı, burası da Ergani'ye bağlı. Biraz daha çek. Tamam. Diğer halatı getir, zincirle bağlayalım. Bom çıkartması sondur. Biraz bomu yatır o zaman.
Hangi bu böyle?
Bu numaradan bize ulaşabilirsiniz. Çermik'le Ergani'nin ilçe sınırıdır burası. Evet, şu anda Ağrı Paknos'tayız. Su şebekenin kuyu kurtarmasındayız. Batman'dan geldik. Ve kuyu robotumuz tutmuş. Aşağıdan boru geliyor. Belediyenin su şebekesinin kuyusudur. Son 2 metre. Tamam, hallederiz, hallederiz. Bir gelsin. Evet, geliyor. Yüzlerce metre yerin altında özel yaptığımız aparatla şu anda borumuz geliyor hayırlısıyla.
Aparatımızı göster usta.
Yaklaşma, yaklaşma, hayat ki. İstersen bir bağlayalım. Bekle. Bu halatın boşluğunu al. Tamam. Evet, hayırlı olsun. Tamamdır. Şimdi çek. Normal diğer halatla çek. Vinç halatla çek.
Vinç halatıyla çek.
Tamam, bekle. Diğer halatın boşluğunu al. Bekle. Bekle. Frenle önce, frenle. Tamam.
Ser xêrê bavê. Derket.
Şu anda Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'ın neresinde Mehmet Ağa?
Yukarı Sazlı Köyü.
Yukarı Sazlıköy değil mi?
Evet, evet.
Kürtçe ismi Zilek Köyü.
Zilek Köyü.
Evet, Zilek Köyü de hemen şuradadır.
Evet.
Ve orada yeni yapılan bir tren köprüsü de var aynı zamanda. Ve kuyu kurtarmasındayız. Neyse çek çek.
Çek çek.
Kuyu robotumuz kangal boru tutmuş. Ve geliyor hayırlısıyla. Çek.
Mehmet.
Çek.
Ne harcı bakalım.
Tamam bekle. Evet, hayırlısıyla kangal borumuzu tuttu, çektik yukarıya. Ve operatörümüz Şemuz orada. Bu telefonla bize ulaşabilirsiniz. Türkiye geneli sondaj kuyu kurtarma çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda Mehmet Ağa'nın kuyusunu kurtardık. Hayırlısıyla içme suyuydu. Ve hem kuyu hem içindeki dalgıç pompa kurtulmuş oldu. Gidiyor kamera. Size çekeyim.
Geçsene buraya.
<laughs>
Çek usta çek.
Tamamdır.
Tamam, biraz daha geç, biraz daha geç. Gir gir gir. Bir metre git, bir metre fazla olsun. Tamam. Hadi bakayım patlat. 1, 2, 3, motor. Patladı. Valla kamera da gitti galiba. <laughs>
Numara geldi.
Şimdi mi şey yaptı? Ne şimdi? Tamam şey oldu. Buraya bak. Çek bant yeri çek.
Macera mi? Önder bunu.
Yok oraya kalsın öyle.
He?
Kalsın öyle. Ya burası. Ama o kanca büyük mü acaba ya?
Küçük küçük.
Şu bak.
Al görevini yaptı.
Tut bunu. Yok ya hani şey odada neyse devam et, devam et. Devam et, devam et. Yok olmaz şöyle.
Erken ki.
Yani gidip görmedim ya.
Ayrıca gel. Tek ayrı mamzamı çelmesin abi gibi.
Motoru kaçtı.
Kesin.
Yüz.